Wolverine, ilk X-Men filminde gösterildiği gibi, pençelerini her çıkardığında acı çekiyor. Bunun nedeni, pençelerini açığa çıkarmak için günde birkaç kez derisini yarması ve bu da doku hasarına yol açması. Pençeler sadece cildi kesmekle kalmıyor. Aynı zamanda doku hasarına da neden oluyor. Ancak yara, pençeler çıktıktan hemen sonra iyileşiyor. Yine de aynı acıyı hissediyor mu? Başka biri de aynı acıyı hisseder mi? Sadece hızla geçiyor. Pençelerini geri çekmek de acı verici. Çünkü düzgün bir yoldan değil, iyileşmiş kas ve doku tünellerinden geri geçiyorlar. Wolverine'i bazı hikayelerde metal kaydırıcıları olan eldivenli, sarı bir kostümle görüyoruz. Bu metal kaydırıcılar, pençelerini daha etkili bir şekilde yönlendirerek sürtünmeyi azaltıyor ve hem çıkarırken hem de geri çekerken doku hasarını en aza indiriyor. Bu nedenle Wolverine